Evet, hadi buradan şimdi V I O P'a geçelim. Biz çok uzun zamandır bu arada e, V I O P otuzu konuşmamıştık. Hep Spot otuzu konuşuyorduk. Aa, bu arada sevgili İsmail Aslan Özyar da e, selamlarını iletmiş. Hala yurt dışında.
İsmail'e selamlar.
Biz de selam gönderelim.
Üşü, üşüyor oralarda, üşüyor. Soğukta o şimdi.
Çok soğuk İsveç'te. <laughs> Evet.
Üşüyor. Geçen gün konuştuk, donuyorum diyor.
Ben de bugün konuştum. Gerçekten çok soğukmuş.
Perihan Hanım, ben müsaade ederseniz bu grafiği beş sekiz on sekizden sonra anlatalım.
Tamam, buraya virgül koyuyorum o zaman.
Bunu bir geri alalım. Heh, kalalım burada.
Saatlik mi günlükle mi başlayalım burada?
Günlükle başlayalım. Çünkü kuralı içine yazdım.
Hı hı.
Şimdi öncelikle şu verdiğim sözü tutayım artık. Tamam. Ee, beş sekiz on üç. beş sekiz on üç nedir? Öncelikle şunu bir söyleyelim. Bilenler bilir. beş, sekiz, on üç, yirmi bir, otuz dört, elli beş diye birbirini takip eden sıralar altın sayılardır. Yani altın ortalamalardır. beş, sekiz, on üçte altın sayılardan doğan üç tane hareketli ortalamanın ürettiği bir teknik disiplindir. Tamam. Ben bunları e, bu ve bunun gibilerini Ocak ayında yapacağım eğitimde zaten anlatacağım. Ama şimdi buradan çok kabaca anlatayım. Grafiklerine çıplak bir şekilde, bakın altını çiziyorum. Çıplak bir şekilde, alt indikatörsüz, tamam. İsteyen alt indikatör de koyabilir de. Bu, bu beş, on, beş sekiz on üçü izleyenler de özellikle M A K'ı takip edebilirler. Yani M A K bunların üçüyle beraber güzel e, sonuçlar verir. Skokastik, heh, skokastik, skokastik ve Director'dan daha iyi e, refleks verir M A K.
Macide, Ahmet Hoca'nın deyimiyle. <laughs>
Onu söyleyelim. Şimdi grafiklerine beş, sekiz ve on üç hareketli ortalamaları basit yapacak şekilde koyacaklar. Tamam. İsteyen hareketli, e, hareketli ağırlıklı ortalama da yapabilir ama ben basit kullanıyorum. Şimdi dikkat.
Ben mesela üstel kullanıyorum.
Heh.
Çok fark etmiyor ama zaten.
Ağırlıklı olabilir. Üstelik kim ne yaparsa yapsın. Ben basit adamım, basit kullanıyorum. E, beş, sekiz, on üç. Tamam mı? beş, sekiz, on üçü koyuyorlar. Bar, bar yani fiyat beş günlük ortalamanın üstüne çıkmasının bir önemi yoktur. beş günlük ortalama sekiz ortalamanın üstüne çıkması yatırımcılar tarafından evet yavaş yavaş almam gereken senetleri seçmeye başlayayım, trend geliyor demek olacaktır. beş, sekizin üstüne geçince.
beş sekizin üstüne geçince hazırlıklarımızı yapmaya başlayacağız. Ama al sinyali beş sekiz ile beraber on üçün de üstüne geçince gelecektir.
Yeşille gösterdiğiniz yer.
Tabii. Bakın burada gösterdim.
Hı hı.
Burada gösterdim. Burada da gösterdim. beş günlük ortalama sekiz ve on üçün üstüne geçtiği zaman ve bunu bir kapanış yaptığı zaman yatırımcılar bu ortalamaları hangi fiyatın üstünde, hangi hisse senedinin üstünde kullanıyorlarsa o hisse senedinde al sinyali geldi diye okuyacaklar. Tamam. beş ortalama sekiz ve on üç ortalamanın üstüne geçtikten sonraki ilk gün al sinyali geliyor. Bu bir al sinyali. beş sekizin üstüne geçince de hazırlık yap. Tamam mı? Al değil, hazırlık yap. Oyun planını kur, stratejini kur, overall'ları hazırla, soğukkanlı olmaya başla, oyun başlıyor sinyali. beş, sekiz ile on üçü geçince al. Aldık. Peki, aldıktan sonra neyi bekleyeceğiz? Şimdi bir kere her sistemde al çıkar ama Perihan Hanım siz de biliyorsunuz ki nereden satacaklarını bilemez yatırımcı.
Evet, şimdi çok soru geldi mesela, onu da konuşuruz birazdan.
Şimdi bu sistem trendi buldurur. Yani güzel <clears throat> trend verir. beş, sekiz ve on üçü geçtikten sonra nereden satacakları ile ilgili iki tane yöntem var. Birincisi trend traderlar için. Trend trader ne demek? Aldıktan sonra yukarıda direnç aramayacaksınız. Ne zaman sat verirse disiplinli olacaksınız, robot olacaksınız, o sat verene kadar tutacaksınız. Neden? Onu anlatayım şimdi. Bakın sol taraftaki
Ama baştan da söyleyelim, o zaman da tepeyi bulamayacaksınız. Vay ben en yüksekten niye satamadım demeyeceksiniz.
ya tepeyi zaten sadece acemiler bulur Perihan Hanım. O yüzden artık o sorulara ben cevap bile vermek istemiyorum. Tepeyi aramayacaklar tabii ki. Tepe yok. Bu sistemi kullanırken iki yöntem var. Birincisi al verdikten sonra sat verene kadar duygusuzca çok eleştirildikleri Bank of Amerika'nın robotu gibi pozisyonu tutacaklar. Trend trader. Ya da benim anlattığım şekilde tepe ve diplere Fibonacci atarak yukarıdaki Fibonacci dirençlerinden sistem sat vermese de sebat edecek. Ya ben güzel kar ettim. Sistem sat vermedi ama ben yeter bu kadar kar ettim deyip satacaklar. Artık hangisinin uygulamaları gerektiğine teknik analiz veya teknik analist cevap bulamaz. Bu yatırımcıların kendi kararıdır. Doğru mu?
Hı hı.
Ben kendimden söyleyeyim. Kendimden söyleyeyim. Ben bin altı yüzde neden indim endeksten?
Ne dedim inerken? Teknik analiz sat vermedi. Ben kendi disiplinim gereği indim. Burası sat vermedikçe satılmaz dememe rağmen indim. O bir sebattı. Tamam. Bunun gibi düşünsünler yani. Şimdi uzatmayalım Perihan Hanım. Şunu hemen hızlıca anlatalım. Daha saatliği de var. Şimdi burada beş, sekiz ve on üçü geçtikten sonra bakın dikkat. on üç ortalamanın altına hiç inmiyor. on üç ortalamanın altında hiç kapanış yok. Dikkat. beş ve sekizin altında değil. Dikkat. on üçün altında kapanış yok. Fiyat burada on üçün altına iniyor. on üçün altına inmesini bir sat sinyali okuyacaksınız. İkinci kapanış falan yok arkadaşlar. Birinci kapanış akşam saat on yedi elli dokuz. Bakın akşam saat on yedi elli dokuz. Fiyat on üç ortalamanın altında mı kapatıyor? Kardeşim al karını ya da kes zararını. Tamam. Bir daha da anlatmayacağım bu sistemi. Lütfen iyi dinleyin. Bir kapanış. on yedi elli dokuz, on üç ortalamanın altındaysa bu bir kar al sinyalidir ya da zarar kes sinyalidir. Sattınız. Tekrar beş, sekiz, on üçün üstüne geçtiği zaman aldınız. Bakın dikkat. Şöyle göstereyim. on üç ortalama, on üç ortalama Cumhurbaşkanımızın öldü söylentisi çıktığı zaman, hani sekizin altına kırıldığı zaman bir saat kapanış yapmasa da korkanlar için aslında burada on üç ortalama kırılmamış, öyle bir risk bile oluşmamış. Doğru mu? beş ortalama sekiz ve on üçün üstüne geçtikten sonra arkadaşlar beş ortalama on üç ortalamanın altında kapanış vermediği sürece trendi trade edeceksiniz. Bakın trendi trade edeceksiniz. Ya yukarılarda belli seviyelerde kar al yapacaksınız ya da bu sistem tıpkı burada al verip burada sat verdiği zamana kadar trendi trade edeceksiniz. Bu arada şunu da göstereyim size. Sistemin al verdiği seviye ortalama bin üç yüz ellilerde, sat verdiği seviye de bin dört yüz ellilerde. Yani şu kadarcık dar marjda bile on bin puana yakın bir para vermiş. Burada daha da ilginci var. Bakın burada al veriyor ve şu anda hala satı yok. Peki bu sisteme göre ne zaman sat verecek? Bunu hiç kimse bilemez. Sadece bildiğimiz şey şu. beş ortalama on üç ortalamayı aşağıya kırmadıkça bu sistem sat vermeyecek. Tamam.
Gün içi ara ara düzeltmeler olabilir.
Sistem olabilir. Zaten zaten gün içinde ara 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 düzeltmeler oluyor. Bakın o düzeltmeleri de göstereyim size. Bakın burada on üçe değmiş. Bakın buralarda hep sekizlere değiyoruz. Bak hep gösteriyorum. Burada sekiz. Bakın burada sekiz. sekiz. Bu kırmızılar beş. Bakın burada beşe değmiş. Bakın bugün beşe doğru gelmiş. Yani bunlar aslında seans içi düzeltme.
Hı hı.
Bu anlamda ben grafiğin içine yazdığım yorumu da okuyayım. beş ortalama, beş, sekiz ve on üçün ikisini birden yukarı kesince alıyoruz. beş, sekizi keserse teyitli olmaz. on üçü kesmesi mutlaka elzemdir. Fiyat beş, sekizin üstünde, fiyat beş ortalama, beş ortalama barın üstün altında kaldığı sürece, yani fiyat beş ortalamanın üstünde kaldığı sürece hiçbir şekilde oyundan düşülmez, oyunda kalmaya devam edilir. Burası önemli. Fiyat beşin altına iner. Fakat sekizin üstünde kalırsa, dikkat, fiyat beşin altına iner. Fakat beş ile sekizin arasında kalır ve orada bir karar ararsa, dikkat, elinizdekini satmayın ama sakın yeni maliyet yapmayın. Elinizdekini satmayın, sakın yeni maliyet yapmayın. Neden? Çünkü si- birinci sinyali almış. beş sekizin alt, bar beşin altına düşerek bir uyarı sinyali vermiş. Dolayısıyla fiyat beşin altına indiği zaman sekizin üstünde olsa da bu sisteme göre yeni maliyet yapılmaz ama olanlar da satılmaz. Buna çok dikkat etsinler. beş ortalama sekizi kırdı. Bu bir uyarı sinyalidir. on üçü de kırdı. Bu bir sat sinyalidir. Sat sinyali geldikten sonra ne zaman yeniden alacağız? beş, sekiz ile on üçün üstüne geçmedikçe
Hı hı.
yatırımcı asla destek aramayacak. Asla. Çünkü neden? Çıkarken direnç aramıyoruz ya. beş, sekiz ve on üçün üstüne geçtiği günü görene kadar destek aramayacak. Şu anda benim için bir al sinyali üremedi diyecek şekilde takip edecekler. Perihan Hanım, çok kısa varsa soru alayım.
Şöyle, e, bunu kripto paralarda da kullanabilir miyiz? İlk soru geldiği için soruyorum.
Bu sistemi, bu sistemi kripto paralarda denemedim.
Hı hı.
Ben sistemi anlattım. Onlar bir herhangi bir kripto parada demo olarak test etsinler. Para, yani reel işlemde değil, demo olarak test etsinler. Bence çalışır. Tamam, bence çalışır. Ama ne kadar verimli çalışır, ne kadar verimsiz çalışır, onu önce bir backtest yapsınlar. Yani parasız bir şekilde denesinler.
Farklı zaman periyotlarında bunu kullanabilir miyiz diye sorular geldi.
Süper soru. Onu da şöyle cevap vereyim. Ben yöntemi günlük grafik üstünden anlattım. Bazen bu, bu, bu e, yöntem beş dakikalık, yarım saatliklerde bile müthiş çalışıyor.
Ben söyleyeyim, ben biliyorsunuz kısa vadeli çok işlem yaptığım için ben bu arada uzun zamandır e, grafiklerimde ikinci şey olarak, varsayım olarak beş, e, sekiz ve on üç ortalama mutlaka bulunur.
Dolayısıyla
Ben on beş dakikalıktan daha kısa bakmıyorum bu arada. Ama on beş dakikalıklarda
zaten bakmasınlar. on beş dakikanın altına bakmasınlar grafiklere ya.
bakmıyorum. on beş dakikalıklarda çalışıyor. Yani kul-, kullanıcı deneyimi olarak söyleyeyim. on beş dakikalıklarda çalışıyor. Saatliklerde çalışıyor. V I O P'da çalışıyor. Endekste çalışıyor. Hacimli hisselerde çalışıyor. Yan tahtalar çok tarzım olmadığı için onlar için kullanıcı deneyimimi konuşturamayacağım ama bilmiyorum.
Şimdi bak, ben eğitimlerde anlattığım çok özel bir tüyoyu veriyorum insanlara. Tamam. Kolay kolay da böyle platformlarda vermem bunu. Hiçbir zaman on beş dakikalık grafiğe bakmayın. Bakacaksanız yirmi dakika, dakikalığa bakın. Nedenini söyleyeyim mi? Saati, saati böldüğünüz zaman yirmi, bak saati böldüğünüz zaman yirmiye üç tane var. üç bir altın sayıdır. Ama saati dörde böldüğünüz zaman on beş olur. Tamam mı? on beş grafik, yani on beş dakikalık grafik bölündüğü zaman dört pay çıkar. dört bir altın sayı değildir. Şimdi çok felsefi anlattım biliyorum ama bir saati böldüğünüz zaman on beş dakikaya dört çıkar.
Hı hı.
Bir saati yirmiye böldüğünüz zaman üç çıkar. üç altın periyottur. dört çöp periyottur. Dolayısıyla on beş dakikalık grafik bakmak yerine yatırımcılara yirmi dakikalık grafik bakmayı özellikle day trade edenler için, trend trade değil, day trade edenler için bana göre on beş dakikalık grafik çöptür. yirmi dakikalık grafik bence daha sağlıklıdır. Böyle de bir tüyo vermiş olalım.
O zaman bir sonraki grafiğe geçeyim mi bu arada?
Geçin.
iki saatlik.
Bir de ben bir şey bir şey anlatacağım. Bir şey anlatacağım. Bu sistemi uygulayan bir arkadaş varsa beş, sekiz ve on üçün üstüne geçtikten sonra Allah rızası için bak bu sisteme göre alıyorlarsa ne olur bu sisteme göre satsınlar.
Ay kötü bir haber gelecekmiş. Ay Ahmet öyle dedi. Ay Mehmet böyle dedi yok. Hayatınızı disipline sokun. Sistem al verdiği zaman alıyorsanız sistem sat verdiği zaman satacaksınız. Eğer sisteme riayet etmiyorsanız bizi bugün dinleyin, yatın uyuyun, bunu da kullanmayın. Bu kadar. Yani çünkü anlatmak önemli değil, uygulamak önemli. Doğru uygulamak önemli. Doğru mu Perihan Hanım?
Doğru. yirmi dakikalık yok hocam diyor. Yasin Bey, grafiğinizi açıyorsunuz, zaman periyodunu açıyorsunuz. En aşağıda zaman periyodu ayarla diye bir kısım var. Oraya yirmi yazıyorsunuz. yirmi dakikalık, yanına da dakika yazıyorsunuz. yirmi dakikalığı kaydediyorsunuz. Ee, yani, e, şey olarak direkt grafiği açtığınızda siz eklemediyseniz grafiklerde yirmi dakikalık değil on beş dakikalık bulunur çünkü.
Evet. Şimdi gelelim. Bu neymiş? iki saatlik hazırlamışım. Şimdi günlükte oluşan hareketin bir de iki saatlikteki görüntüsüne bakalım.
Hı hı.
Şimdi bir de şunu anlatayım. Bu ortalamaları koyduğunuz zaman periyotları çek ederken periyotları çek ederken hangi periyotta daha verimli çalıştığını bulun. Çok faul yaptığı periyotta değil, az faul yaptığı periyotlardan sinyal arayın. Mesela ben bugün bunu hazırlarken baktım. Sanırım saatlik grafikte çok fazla hata yapıyor beş sekiz on üç. Yani sık hatalı sinyal veriyor. iki saatliğe getirdim. Daha doğru sinyaller verdi. O yüzden buradan anlatıyorum. Yani yatırımcılar bakarken gidip de beş sekiz on üçü hiç çalışmadığı bir periyotta hangi enstrümanda yapacaklarsa geçmişine dönüp baksınlar. Daha önce hiç çalışmadığı periyotta trade ederlerse sonra şöyle derler: beş sekiz on üç dediğiniz şey çöp ya, hiçbir işe yaramıyor derler. O yüzden grafiklerin geçmişteki ayak izlerine baksınlar.
Hı hı.
Şimdi burada da anlattığım sistemin net bir şekilde görüntüsü var. Ee, şurada tut konumda burada bir sat sinyali çıkıyor. Fakat akabinde aşağı yukarı aynı fiyatlarda. Aşağı yukarı aynı fiyatlarda. Sistemin bir de böyle bir güzelliği var. Sistemin bir de böyle güzelliği var. Yani çok çabuk refleks verebiliyor. Seni fiyattan sol tarafta sattırdıktan sonra sağ tarafta çok ciddi yukarılardan maliyet bozmadan belki birkaç kademe, beş on kademe maliyetin üstünde tekrar seni oyuna sokabiliyor. Ve dikkat edilirse bakın burada on üç ortalama gene koruyor. Dikkat! Burada bugün bu barlara baksınlar. Bu barlar çok önemli. on üç ortalamanın altına sürükleniyoruz. Altında kapanış yapmadan içine dönmüşüz. İki kere bunu denemişiz ve günün sonunda günün sonunda endeks bakalım nereden kapatmış?
iki bin yirmi dokuzun üstünde kapatmış. Yani beş sekiz on üçe göre day trade eden bir adam, day trade eden bir adam iki bin yirmi dokuzun altına inmedikçe şu anda hala tut konumda olacak şekilde pazartesiye başlayacak. Bakın burada barlar şimdi biraz uzak olduğu için görünmüyor ama beş ortalama on üç ortalamanın üstünde. beş ortalama on üç ortalamanın altına inerse bu bir sat sinyali olarak algılanacak. Burada sadece görüntüyü göstermek için getirmiştim. Dolayısıyla çok fazla anlatılacak bir şey yok. Her şey ortada.
Ben döndüm o zaman Viop'a.
Evet. Şimdi ben beş sekiz on üçü bir de Viop üstünden anlatayım dedim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben bu konuda çok hassasım. Çok fazla Viop analizi yapmayı tercih etmiyorum Perihan Hanım, biliyorsunuz.
Biliyorum.
Kaldıraçlı piyasaların insanlarda çok ciddi tahribatlar yaptığını biliyorum.
<laughs> Tek ayrıştığımız nokta Selçuk Gönençler'le.
Ha, yani burada kaldıraçlı piyasalarda insanların, ben çok net söylüyorum bakın.
<laughs>
Çok net. Kaldıraçlı piyasalarda hiç kimse sürdürülebilir kazanç sağlayamaz. Sürdürülebilir kazanç. Bakın kazanç sağlayabilir. Fakat bir ya da iki yıl sonra arkasına doğru dönüp baktığında hiçbir şey kazanmış olma ihtimali, yani para kazanmış olma ihtimali bana göre yüzde on bile değildir. Tamam, bir kere bu uyarıyı yapayım. Dolayısıyla e, kaldıraçla ilgili bir analiz yapacağım ama lütfen hani bunu bir strateji olarak değil, bir modelin sunulması olarak okusunlar. E, Perihan Hanım beş sekiz on üçün üstünde seyrediyor. Çok net bir şekilde. Viop için beş sekiz on üçten bir strateji çıkartmak istersek, bakın yazdım. iki bin iki yüz otuz dokuzun üstünde kaldığı sürece X U otuz kontratları long yönde seyredilmelidir. Tamam. Yani bunu bir rapor olarak okusunlar lütfen. Tavsiye olarak okumasınlar. iki bin iki yüz otuz dokuzun üstünde kaldığı sürece Viop long yönde seyredilmelidir. iki bin iki yüz otuz dokuzun altına inerse iki bin iki yüz otuz dokuz iki bin yüz seksen dört arası elinde long yönlü pozisyon olan ve önemli bir marjın üstünde oturan. Bakın yeni yeni değil bakın Perihan Hanım. Yani bunu neden bunu şöyle anlatmamız lazım aslında. Yani burada al veren sistemin sat vermesini anlatacağız. Ama ne olur ha, yani lütfen çok önemli.
Evet, evet, evet. Hı hı.
iki bin yüz otuz iki bin iki yüz otuz dokuz üstünde kaldığı sürece burası long yönde takip edilmelidir. iki bin iki yüz otuz dokuzun altında çoklu saatlik kapanış veya günlük kapanışlar gelmedikçe buradan short sinyali çıkmaz. iki bin iki yüz otuz dokuzun altına inmesi durumunda iki bin iki yüz otuz dokuz iki bin yüz seksen dört arası elinde iyi maliyetli olan longlar, bakın. İyi maliyeti olan longlar devam edebilir ama temkinli olmalıdır. Asla paçal yapmamalıdır. Bakın. Asla paçal yapmamalıdır. Üçüncü kez söyleyeceğim. Asla paçal yapmamalıdır. Çünkü neden? beşin altındadır fiyat. Bu bir uyarı sinyalidir. Evet, on üç kırılmadıkça trend bitmemiş olabilir ama disiplini kaybetmiş olursunuz. Dolayısıyla iki bin iki yüz otuz dokuzun üstü long yönlü okunur. iki bin iki yüz otuz dokuz iki bin yüz seksen dördün arası çok iyi maliyeti olanlar long devam edebilir. Fakat temkinli olmalıdır. Asla yeni ekleme yapmamalıdır. iki bin iki yüz elli e, bir diğer ihtimal, bir diğer ihtimal ise iki bin iki yüz otuz dokuzun altına inerse, iki bin iki yüz otuz dokuzun altına inerse yatırımcılar iki bin iki yüz otuz dokuz iki bin yüz seksen dört arasında flat kalmalıdır. Flat ne demek? Pozisyonsuz. Yani long ya da short değil. iki bin iki yüz otuz dokuzun üstü long, iki bin iki yüz otuz dokuz iki bin yüz seksen dört arası flat, iki bin yüz, e, iki bin yüz yirmi bir veya şöyle söyleyelim, beş günlük ortalama on üç günlük ortalamayı ne zaman keserse o zaman burası short olmalıdır veya iki bin yüz yirmi birin altında short denenebilir diyor sistem. Yani soruları alalım. Biraz karmaşık anlatmış olabilirim. Kafasına takılan bir insan varsa yardımcı olalım.
Hı hı. Şimdi şöyle bir şey rica edeyim ben de. Programın başına çok güzel sorular geldi ama onun üzerinde o kadar çok yorum geldi ki o sorular yukarılarda kaldı. O yüzden programın başına şahane sorular gelmişti. O soruları ben şimdi tekrardan e,
Bu V I O P'la ilgili yaptığım stratejide, V I O P'la ilgili yaptığım stratejide iki bin iki yüz otuz dokuzun üstü long, iki bin iki yüz otuz dokuz iki bin yüz seksen dört arasında flat, iki bin yüz seksen dört iki bin yüz yirmi bir arasının altının da trendin bozulduğunu anlatabildim mi? Çok önemli. Yani bununla ilgili soru varsa bunu alalım. Herkes anladıysa zaten sorun yok.
yok, bununla ilgili herhangi bir soru yok şu an gördüğüm kadarıyla.
Tamam. Tamam.
Hemen